Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpek em, köpek story, Dog Story oynayacağız. Oyunun ismi Dog Story.
Tek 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 baby.
Ne yapıyorsun abi? Bize sıkıldım ben. Yes.
Beni alma.
Tek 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 baby.
Yes.
Ya.
Hadi gidelim.
Ben pembe oldum bak.
Gidemiyorum. Bir şey oldu.
Pembe renkli oldum.
Ah! Beni bağladı bu.
Ben pembe.
İstemiyorum ben bağlanmak.
Bak ben pembe renkli oldum.
Ben gezmek istiyorum da bağlanarak gezmek istemiyorum.
Yeah, boy.
Yardım edin.
Yeah, boy.
Aa.
Ben şu an arkaya kaçmak istiyorum ama ölüyorum.
Yardım edin, ben gezmek istemiyorum.
Yeah, boy.
Vazgeçtim. Gideceğim.
Yeah.
İstemiyorum, seni dinlemeyeceğim. Ya tamam dinliyorum ya.
Ben kaçmaya çalışıyorum. Ben pembe renkli oldum.
Sesin çok kötü. Abicim. <laughs> Ses. Dog sitter. Ben gideceğim. Sen dog sitter falan değilsin.
Evet, ben Lucky Block oynuyorum.
Köpeklerini sevmiyorsun.
Ben de Lucky Block oynuyorum da böyle basamıyorum. Bunu kırmam gerekiyor.
Çıkıp bir daha gir.
Ya nasıl gireyim? Sonra direkt aşağıya düşerim.
Uy, git git gel. Ben istemiyorum sahibimi, çok kötü.
Ne istemiyor? Bek bek baby.
Ben şu an öyle...
Arkadaşlar ayrıca bu köpek kurtulmak kurtul kurtulmamı istiyorsanız abone olun ve like atın. Yoksa bu köpecik bununla kalacak. Aa, köpek parkı mı? Çok güzel. Whee!
Galiba orada katil olabilir.
Ben neden hiç konuşmuyorum? Aa, çözdü bizi. Çözdü mü? Yok. Çözmüştür inşallah.
E burada çözecek Sıraç.
İnşallah çözer.
My my.
Çöz abi ya, yeter.
Çözdü.
Yes, ben kaçıyorum. Kapalı her yer.
Evet.
Dışarı zıplayamıyor muyum?
Dur bir dakika, tırmanmayı deniyorum.
Ya gene
Tırmanıyorum.
bu my friend
Tırman. <laughs> Of, tırmanıyorum. <laughs> Kaçak köpek.
Sıra yanında tırmanıyorum.
my friend
Ya tamam geldim ya.
bir
Köpekçilikler. Bak şimdi ne bulacağız size söyleyeyim.
Aa, ne yaptı bu?
atma istemişim.
Ay kızmış bize. Ay çok acıttı. Lan onu ben alacağım.
Ben de bir şey yazarım o zaman.
Bek bek baby. Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar biz bunun birisi kafasını kesmiş kesmiş Batuhan dayı bunun kafasını.
Aa. Geldim ben.
Şimdi biz de bunun boynunu kesiyoruz.
Aa. Ne yapıyorsun abicim?
Sıra bak ne, ne yazdım.
Sıra, sıra çocuğun beyni de gidiyor. Sıra çocuğun boynu da
Ne yapacaksın ya? Oynayalım, tamam oynuyorum. Da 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 da. Da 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 da.
da da da. Çıkaramıyor.
Uy, bunun ismini söylüyor bu.
Kimin?
Diyeyim de beni akıllan.
Dur ya ben elimi
Ne yapıyor?
Aa, yanlış yazdı. Ya ben bunu istemiyorum. Beni bağlattı.
Ya bağladı beni. Hem de mavi ipe.
Ben de yeşilim. Az önce maviydim.
Şaplak geçirdi bana.
Az önce kır... Neydim ben ya?
Ben az önce pembeydim.
Ben gezmek istemiyorum. Tamam istiyorum istiyorum.
Ben az önce pembeydim.
Seviyorum ben seni.
Ben
Beni oynatıyorsun çünkü sen.
Koka.
Götür beni nereye götüreceksin? Sen kendin götür. Ben huysuzum, gelmiyorum. Benim ismim huysuz, gelmeyeceğim. Sen götür. Ya ben neden çıkamıyorum? Böyle hop diye gitsem. One, two, three, four. Ha, tamam. Çok sıkı tutuyormuş, çok kaslanmış. Geliyorum. Dogs var işte. Yani bizi seviyormuş. Yanımda da Aras var ayrıca, bakın şu. Aa, bak şu mavi ipteki. Nereye kayboldu? Şu. Bu. Anladık ya. Sesim de çok kötü ama siz duymuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben dış sesi açtım. Tek benim sesim geliyor. Böyle dışarıdaki ses geliyor. Oyun sesi gelmiyor. O yüzden siz duyamıyorsunuz ama sesi böyle diye böyle ses çıkıyor. Burası neresi? Animal testing facility mi? Ne? Hayır, gitmek istemiyorum.
çok kötü bir yer
Benim üstümde test mi yapacaklar şimdi? Aa, tam geldim geldim. Para ve yemek isterim.
İstemem ben. Çünkü kötü bir yere götürecek.
Ay, gidelim hadi. Para, buraya gidersek para ve yemek mi vereceğim bize? Abicim sen kimsin?
Sıraç kaçın, bu doktor değil mi?
Aa, sarı ipe bağlamışlar, en sevdiğim renk.
Ah! Para, para.
Para mı bu? Evet. mister Beast para getirmiş.
Bu mister Beast.
Yok, ay gitmemiz lazım.
Ya şimdi bu bize bağladı.
Aras gitmezseniz böyle kalacaksınız.
Nasıl?
Kapı kapanıyor ezeceğiniz. Neyce konuşuyorsun ya? Yam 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 diyor.
Pembe ipe bağladı beni.
Yam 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 diyor. Sen kedi misin abicim? Ya sen kimsin ya? Wow. Ekli köpek.
Benden kaçmaya çalışıyor.
Ne diyorsun ya? Miyav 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 miyav. YouTuber skill. Ben her zaman varım çünkü ben şu an video çekiyorum abim.
Ne diyor?
Ben YouTuber.
Ne diyor şu an?
Nereye gidiyoruz? Korktum. Hayır, bize bunu bağlama. Lütfen ya.
Ya bağlıyor.
Ben biliyorum, bir çubuk gördü mü bir insan köpeğini direkt oraya bağlar. Hayır ya, yapma şunu. Bir kişi bir köpeğini bir direkt bulursa bile bağlar.
Miyam miyam. Ya bağladı.
Miyav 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 miyav.
Bağladı.
Ya bağlama beni. Yazık olur.
Gidiyor. Turuncu ip yaptı bana.
Ha, gitmem lazım. Bu tatlış köpeği yapılır mı ya? <laughs> Puppy. <laughs> Good luck diyor bir de ya. Sana iyi şanslar. Aa, çözdü.
Yes.
Ama bu yerde mi ya? Hmm.
Bu iğrenç dana köpek.
Hmm.
Mia Mia biz seni duymuyoruz gitti. Yeşil buton.
Aa.
Yeşil buton. Yeşil yeşil.
Aras sen kazandın. Bak altta senin ismin yazıyor. Sana bir şey verdi.
Yes. Şaka oldum. Şakalı oldum.
Wolf.
Baksana şakalı adam oldum.
Destek
Artık beni görürsün.
Aa.
Yanlış.
Ben hiç yapamadım. Hav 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 hav. Ha, bu.
Biraz verdi mi sana?
Ne, yeşil mi?
Evet.
Ya. Hmm, bu köpeğe hiçbir şey vermediniz. Aras çapkı güzel olmuş. <laughs>
Ben şaka oldum. Şakalı.
Sen de sevdin mi Santa etini?
Bak şakalı dışarıda yazıyor. Ne diyor?
Siyah topları toplayın diyor. Okey. Hı. Ya ben bir kere ben toplayayım ya. Ben topluyordum az kalsın. Bence kesin burada çıkacak. Bu şapka ne ya?
Ben topladım.
Ya bir kere bana, ben görmedim ki.
Ben aldım. Ne yapayım?
Ya,
O polis oldum. Yuppi.
bana bırak biraz. Hı, toplayacağım. Ya ben gidiyordum ama hep onlara yakın çıkıyor.
Hey. Lütfen.
Bu köpeğe yazık değil mi? Herkes de var, bende yok.
Adam şapkalı köpek oldu.
<laughs>
Geliyor. Bak be.
Sen de polis köpeğisin. Ben galiba bu testleri geçemeyeceğim.
Ben polisim. Bana topu bırakmazsanız sizi tutuklarım.
Lütfen bana bırakın ama. Nerede nerede nerede?
Ne hayır. Ya beni öldürme lütfen, yapamadım ben.
Bak beni göremez Sıraç. Göremez beni. Ben saklandım merak etme.
Elinde bir şey var bunun.
Testere.
Ne yapacak yani?
Ne var?
Ben yapamadım testi. O götürüyor. Nereye götürüyor?
Ben onu o beni çekmesine gerek yok. Sarı ip, sarı ip oldum. Sana sarı ipi vermeyeceğim. Ben polis oldum. Dıt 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 dıt. Bak polis. Polis ara. Sıraç abi.
Buraya gidiyoruz. Burası neresi ya?
Şarjım beş olmuş.
Wow. Ev. Ama değişik bir ev. Wow, ben korktum.
Nasıl bu? Lan bizi buraya bağlayacak.
Ben gideceğim. Gidiyorum. Gitmek istiyorum.
Bağladı. Bak bizi buraya bağladı.
Psikopat. Gitme. Beni bırakıp nereye? Ya bu kişi.
At at.
İp götürüyor ya bu. Hayır lütfen serbest bırak abi. Yes. Yukarı çıkma zamanı. Çok severim yukarı. Aa. Ne bulacağız? He. Tamam bulurum. Yukarı kata bakacağım.
Ne bulacağım?
Siyah top yine. He bumuş. Ben buldum. Bu mu değil mi? Camdan çıkış var mı? Camdan çıktı bu adam.
O camdan gittim, ben dışarıdayım.
Ne yapacağız şimdi? Aa at. Aa siyah top.
Nerede?
İyi buldum.
Neredeydi?
Burada, buranın arkasında. Aa! Hokka pas.
Hani nerede?
Ama bir tane şapka var elinde. <laughs> Kırmızı şapka. Ben başka bulacağım. Bekle başka bulacağım ben top. Yukarı bakacağım. Aa yukarıda.
İnsan ben alırım.
Ne buldum? Sen bana bırakmıyordun ama. <laughs> Ne verdi? Oo şemsiye. <laughs> Şemsiye kafa. Banana cat. <laughs> Kesin yukarıda yine. Yukarıda mı? Yukarıda olanlar yukarıdakini alsın.
Beyler ben yukarıdayım. Burada.
Ben al.
Buldum. Yes. Bakalım ne verdi kapışkoma. Kapışkomda. Oha! Ne oldum lan ben? Sıraç ben cadı oldum. Benim tipimi görmek ister misin? Bak mor cadı şapkam var.
Çok güzel oldu ama bu şapka.
Sıraç bak şapkama, sen neden böyle yapışmışsın? Sıraç bak bana.
Nerede?
Sıraç bana bak, neredesin?
Bekle ya, ben buluyorum. Top buluyorum.
Yukarıda mısın?
Hayır, aşağıdayım. Tam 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 tam.
Buldum. Bomba buldum.
Patlıyorsun, bay bay.
Ya işte.
He diyor ki, em ben buna baktığımda bomba bu diyor.
Ya kafam tost ekmek oldu.
<laughs> Kafa ekmek.
Kafamda ekmek var.
<laughs> Diyor ki benim kafam tost oldu diyor. <laughs> Başka var mı ya? Bitmedi mi hala? Aşağı ineceğim, bakacağım artık. Aşağıda. Nerede? Aşağıda yok. Ah, bomba. Bomba buldum.
Bombişkom gel şapkana bakayım.
Kaçacağım. Oo, yine bu.
Sıraç bakayım şapkana ne oldu?
Kırmızı oldu yine.
Çocuklar mermileri niye parçaladınız? Ben değil.
Ben hiç ellemedim. Hiç ben yapmadım. Ben yapmadım ya. Ben mermi bile ellemedim. Silahımı almadım.
Kim yaptı peki? Niye yaptınız?
Bu yerlerde yürümek çok zor.
Sıra.
Ha, burada. Bak. Bu sefer ne verecek? Uy, asker. Mıdır. Zaten asker olmaya hazırım. Uy, asker oldum. Ya ya ya. Yine mi? Neyse tamam.
Yeter.
Neyse gidelim. Tost ekmeği. <laughs> Tost oldun.
Ben hala video mu? Tost ekmek. Öğretmenim bana bak, tost ekmek oldum.
Aa, takıldı.
Öğretmenim bak bana tost ekmek.
Takıldım. Aa, çıktım geri.
Öğretmenim bak kafam iyi mi?
Öğretmen değil o.
Tost ekmek.
<laughs> Tost ekmek. Ben de asker oldum öğretmenim.
Öğretmenim.
Müzik çalıyor. Dım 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 dım. Asker oldum. Dın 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 dın.
Kesin karton kafa olsaydım.
Dın dın. Rabbi ki ki ki.
Tost ekmek daha güzel.
Aa, helikopter. Oh, komutanım. Ben her şeye hazırım komutanım. Ben tabii ki hazırım komutanım. Yes sir.
Ben çıkıyorum la. Ben tost ekmek oldum.
Bakalım neredeyiz?
Tost ekmek olmak
We. Merhaba ama sesim biraz kötüymüş. Robot gibi çıkıyor.
istiyorum.
Oo, çok mu tehlikeli? Bana gel. Ben tehlikeli falan anlamam abi. Gidelim. Hazırım ben. Oturuyorum. Çok komik gözüküyorum. Aras helikoptere bin.
Ben mi?
Evet.
Yok. Ben oyundan çıktım.
Ne?
Benim telefonum neden o kadar başladık lan?
Bilmiyorum. Helikoptere binin ya.
Ben bildim. Ben bildim değil mi?
Bindim değil mi ben?
Sen yoksun.
Şimdi ben oyundan çıktım. Nereye geldiniz? Sen mi sürüyorsun?
Asker. <laughs> Hani şu bıçağı da alsana ya. Burada duruyor, bir yerimizi kesecek. Tamam ha komutanım.
Bu ne? İçinden bu mu çıktı?
Bak anne o şeyi.
Ne be buldu ya? He, bir daha bulacağız. Anladım komutanım. İçinde var mıdır? Bunun içinde var mı? Ya yok artık, ben hiç bulamadım. Aa, silah.
Gelmişti adam.
Ben de bulayım ya. Ne? Tamam, silah alacağım.
Hepsi kapalı.
Hepsini onlar buldu.
Hı.
Asker oldum ben. Asker köpek.
Köpek ama.
Evet. Komut, komutanım nerede? Komutanım nerede? Ha, bir şey patladı. İğrenç sesi var, söyleyeyim mi bunu komutanım?
<laughs>
Be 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 be. Ya hep bunlar buluyor. Yeter artık, ben bulacağım. Lütfen. Ha, komutanım burada.
Biraz iki saattir video çekiyorum. Hatta Minecraft videosu.
Nerede ya? Bomba. Helikopter. Ha. Burası neresi?
Gel bak.
Onu yemiyor mu?
Nerede bomba?
Hı?
Bomba yok. Bomba istiyorum. Bak burada silah.
Bir üstünü değiştirin öyle geleceğim.
Nereden buldun ya?
Ben sokağa giderim.
Aa. Götür beni komutanım. Helikopter. İki kişi mi kaldık? Vay, helikoptere bindik sonunda. Burası neresi? Roblox binası. Uy. Burada da mı? Buraya bomba mı koymuşlar? Koy, ben bulurum tabii komutanım. Ama dikkat ol, dikkat, dikkatli olun diyor. Kanka yapacağız biz değil mi?
Olmaz.
Hadi gidelim.
Senden koyalım.
Bomba burada. İnşallah patlatmaz beni, ben de gebermem. Allah.
Hoppala.
Ölecektim komutanım. Tamam, dikkatli olurum. Aa, patlayacağım arkadaşım.
Ben bulurum.
Aras, arka, Aras iki saattir video çekiyor.
Bombik bulmam lazım. Aa, bombik.
Şimdi
Koş koş. Bombik için her şey varım ben. Ben Roblox binasını koruyacağım. Burada var mı? Ama ben buraya düşersem neler olmalı acaba? Olurum tabii komutanım. Bana köpek madalyası takacaksınız hatta.
Kömür
Seni takip mi edeyim? Neredesin komutanım? Geliyorum komutanım.
komutanım.
Buraya gel. Ee, orada şey patladı. Nereye gidiyor? Buraya. Ne yapacağız?
Ya da blok. Evet.
Geldik komutanım. Burası neresi? Hii! Komutanım ben korktum.
Neden?
Burada ya düşersem? Tam dikkat edeceğim komutanım. Okey okey. Düşmem. Sen çok hızlısın komutanım. Komutanım. Bam.
Minik gördüm.
Uy. Asker olacağım ben, asker olacağım. Uy. Evet, bomba kaldı mı? Ne? beş bin bomba mı? Ya vurma Aras.
beş bin bomba mı?
beş bin bomba mı?
beş bin tane bomba.
Ne? Ne? beş bin bomba mı bulacağım?
Ne? Neden iki kişi var?
İkimiz kaldık.
Artık kalpsizim ya.
Diğerleri öldü.
Ben öyle bir
Tamam, bulurum. Bulacağım komutanım ben asker olmak için.
Bizden fazla bomba mı bulacaksınız?
beş bin tane bomba bulurum. Ah! Bu benim sahibim. Gel sahibim. Ne yapacağım? Ama ben komutanımı daha çok seviyorum. Çünkü ben asker olmayı çok istiyorum. Git. Ben bununla kalacağım. Git. Hayır. Bırakmayacak komutanım beni. Evet, bırakma komutanı. Hep no de. Silah sık kafasına. Hayır, bırakmayacak. Boşuna lütfen deme.
O ne?
Evet, no. Ben gelmem senin yanına. Ben komutanımı da çok...
Gel koy.
Komutanım bomba attı. Vallahi ben geldim ama seni korumak için. Aa, komutanım öldü. Psikopat. Ne yapıyorsun sen? Neyse sen ne kalalım.
Yes.
Askeri öldürdün.
Hayır.
Ya ben biraz daha inerim.
Ben yemeyeceğim yemek.
Uy, evim. E ben dışarıda kaldım. Ah, ne oldu? Bu ses ne? Gelsin gelsin.
Bana ses oldu.
Ne oldu? Buraya mı gel? Buraya gel. Çok güzel dinlendim.
Gel lan buraya.
Kimler görecek beni ya? Ay ben Duri.
Yemem gerekiyor.
Aa bu kim? Senin. Bu sen. Senin sahibin bu. Benim. Tek senin sahibin geliyor maalesef. <gasps> Benim sahibim. Ne oluyor benim sahibim? Uçuyor mu? Bay bay. <laughs> Uçtu. Sahibim uçtu.
Sırat, beni kayıpsız yapar mısın kayıpsız?
Videodayım.
Video mu çekiyorum? Ben de video çekiyorum.
Ya benimki gitti oraya, uçuyor. Ne oluyor benim sahibime ya? Sahibim gel buraya.
Bir dakika arkadaş. Hı hı. Duydum. Nerede bu?
Ya ne oluyor şimdi?
Aha.
Çıkarın beni. Çıkarın ya. Ya şu, sen neden bacağın yok abi? Hı, adam da uçtu.
Yumurta bulacağız, köpek yumurtası.
Sen neden uçtun? Bacakların yok.
Nerede kaldı?
on saattir bekliyorum hala bir orada bu.
Tamam, bunu da aldı.
Evet arkadaşlar, on saattir yine bekledim ama sahibim bir gelmedi. Kapıda bir açılmadı. Size oyunun ismini göstereyim. Dog Story. Buna girin, oynayın. Dog Story. Çok tatlı değil mi?
Sen, Rob, sen Roblox mu oynuyorsun?
Asker ol. Okay, bye.
Arkadaşlar.